İki basamaklı bir doğal sayı birler basamağındaki rakamının 9 katına eşit olduğuna göre bu sayının rakamları toplamı kaçtır? Eğitim setimizde birebir aynen var olan bir soruydu. Sınavda da karşımıza gelmiş. %100 aynısı gelmiş. Birebir tutmuş. Şimdi iki basamaklı bir doğal sayı AB olsun. Neye eşitmiş arkadaşlar? Birler basamağındaki rakamın 9 katına, yani 9 çarpı B'ye eşit. Hemen geliyorum, diyorum ki iki basamaklı sayıyı ben nasıl çözümlerim? 10A artı B şeklinde çözümlerim. Eşittir 9 çarpı B. B'yi diğer tarafa attığım zaman 10A değeri eşittir 8 çarpı B. Her iki tarafı böldüm. 5A eşittir 4B. Sadeleştirdim bakın. 2'ye böldüm her tarafı. Burada A'nın alabileceği değer 4'tür. B'nin alabileceği değer 5'tir. Başka değer alabilir mi? Alamaz. Neden? Çünkü buraya 8, buraya 10 vermeniz lazım. 10 da rakam değildir. Bu sayının rakamları toplamı kaçtır diyor. Sayımız nedir onu bulalım. A, B sayısıydı bakın. A yerine 5 miydi? Pardon, 4 yazmıştık. B yerine ne yazmıştık? 5. Sayımız 45. Bunun rakamları toplamını istemiş. 4 artı 5 eşittir 9 diyoruz.